Çakmakoğlu Geri Dönüşüm. Manisa Salihli'de 1994 yılında aile işletmesi olarak kurulan Çakmakoğlu Geri Dönüşüm nitelikli katı atık ayrıştırma tesisi geçen zaman içinde sektörün genişlemesi ve talebi doğrultusunda makine, ekipman ve sevkiyat ağını büyüterek gücüne güç katmıştır. Günümüzün pazar ihtiyaçlarını karşılayabilen tedarikçi konumuna gelen Çakmakoğlu Geri Dönüşüm, katı atığın ayrıştırılması ve yenilenmesi konusunda çevreye katkı sağlamaktadır. Çakmakoğlu Geri Dönüşüm, 15.000 metrekarelik geniş bir alan içerisinde ambalaj, demir ve plastik olmak üzere 3 ayrı nitelikli dönüşüm maddesinin birbirinden bağımsız bölümlerde işlenmesi ve geri dönüşüme kazandırılmasını sağlamaktadır. Her çöp ayrıştırılmayı bekler. Çakmakoğlu Geri Dönüşüm.